Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde yazım kurallarıyla ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır şeklinde yöneltildi sorumuz. Bir numaralı cümleye baktığımızda Turgutlu'da Temmuz ve Ağustos gündüzleri bunaltıcı sıcaktan çekilmez oluyor. Evet, Turgutlu sözcüğü bir özel isim, bir yer adı. Getirdiğimiz eki kesme işaretiyle ayırdık. Temmuz ve Ağustos derken küçük harflerle yazdık. Çünkü belirli bir tarih bildirmedi arkadaşlar. Dikkat edin. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harflerle yazılır. Dolayısıyla bunun dışında herhangi bir şeye takılma durumu söz konusu değil. Bir numaralı cümlede herhangi bir yazım yanlışı yapılmamıştır. Hemen bir numaralı cümlemizi işaretledik. Peki iki numaralı cümleye geldiğimizde on dokuz yıl yaşadım. Çok iyi bilirim. Sevgili arkadaşlar bakın, birden çok kelimeden oluşan sayıların yazımında bir kuralımız var. Nedir o? on dokuz şeklinde birden çok kelimeden oluşan sayılar ayrı ayrı yazılmalıdır. Öyleyse iki numaralı cümlemizde bir yazım yanlışı vardır. Zaten yazım yanlışı yapılmıştır şeklinde sorumuz yöneltilmişti. Doğru cevabımız ortaya çıkmış oldu. Peki sevgili arkadaşlar hemen şöyle diğer cümlelere bir göz atalım. Her gün ayrı bir salvo. Herhangi bir yazım yanlışı yok. Neyse ki bugün baygınlık geçirmeden kendimi akşama atabildim. Neyse ki derken ki bağlacını ayrı yazdık. Herhangi bir şekilde arkadaşlar bitişik yazılmaz söz konusu değildi. O zaman burada da bir yazım yanlışı yapılmadı. Gecenin serinliği gündüzün yangınla örtülmüş uyuşmalarını bir varoluş aşkıyla sonlandırıyor derken bakın bir varoluş aşkı, var olma kavramı var. Varol şeklinde bir yazım olsaydı arkadaşlar bu ayrı yazılırdı. Ama varoluş kavramı var olmayı anlatıyorsa o zaman bitişik olarak yazılır. Öyleyse beş numaralı cümlemizde de bir yazım yanlışı yoktur. Hemen şöyle onları da işaretleyelim. üçte herhangi bir yazım yanlışımız yoktu. Evet, dörtte herhangi bir yazım yanlışımız olmadı. beşte de herhangi bir yazım yanlışımız yok. Biz yazım yanlışı olanı arıyorduk. Öyleyse doğru cevabımız B seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz bir diğer sorumuzla arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımında yanlışlık yapılmıştır şeklinde yöneltildi soru. A seçeneğiyle başladık. Evin önünde yakan top oynayan çocukları dakikalarca seyrettim. Arkadaşlar yakan top derken bakın bir oyun adından bahsediyoruz. Dolayısıyla yakan top ifadesinde arkadaşlar tek bir yazım, birleşik, bitişik bir yazım olmak durumunda bir oyun adı olduğu için öyleyse hemen A seçeneğinden yanlışlık yapılmıştır ifadesi vardı. Öyleyse yakan topta yanlışlığı belirlemiş olduk. Doğru cevabımız ortaya çıktı. Peki diğerlerine de hızla bir göz atalım. Bugün kimse senin boyuna posuna bakıp da sana iş verecek değil derken boy pos sözcüğünün yazımı bu şekildedir arkadaşlar. Görünüş olarak doğrudur.
Doğu Bayazıt, dikkat edin Beyazıt değil, Doğu Bayazıt'a askerliğimi yaptıktan sonra bir daha hiç gelmemiştim derken Ağrı'nın bir ilçesi, yine yazımı doğrudur sevgili gençler. Özellikle bunlara çok dikkat edin. Boy, boz değil, boy, poz, Doğu Beyazıt değil, Doğu Bayazıt şeklinde bir yazım söz konusu. Peki akşamları çayın yanında kuru yemiş olmazsa o çaydan hiçbir keyif almıyordum derken bakın arkadaşlar kuru yemişin fındık fıstık neviinden yediklerimizin yazılışı nasıl oluyormuş? Ayrı oluyormuş. Bu da doğru. Peki öğle üzeri bir lokantada buluşup hem yemek yedik hem sohbet ettik derken alt, üst, üzeri kavramlarının soyut olarak kullanımlarında ki bakın burada bir zaman anlamı var. Dolayısıyla bu gibi kullanımlarda bunların bitişik yazılması kuralı var. Öyleyse bu ifademiz de bizim için doğrudur. Hemen yakan topa yeniden yöneldik. Bitişik yazılması gerektiği için bir yanlışlık yapılmıştır. Doğru cevabımız A seçeneğidir sevgili gençler. Sevgili arkadaşlar, yazım kuralları sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır şeklinde sorumuz yöneltildi. Bir numaralı cümleyle başladık. Yunus gibi çağını aşmış bir şairin her çağda, her yaştan, her kesimden kimselere söyleyecekleri vardır. Herhangi bir yazım yanlışına rastlamadık bir numaralı cümlede. İki numaralı cümleyle devam edelim. Bu bakımdan onun şiirlerine yeni nesiller tarafından kendi çağından bakarak yeni yorumlar getirmeleri kaçınılmazdır. Evet, herhangi bir yazım yanlışına yine iki numaralı cümlede rastlanmadı. Peki üç numaralı cümleyle devam ediyoruz. Bunu yapanların illaki bilim insanı, mutasavvıf veya edebiyat tarihçisi olması gerekmez. Bakın sevgili gençler, çok da iyi bir yere saklanmış. İllaki derken, bakın illaki. Bakın bir kısa çizgi de konmamış, bitişik olduğunu gösteren bir emare, bir iz yok. Öyleyse illaki sözcüğünün yazımının bitişik olması gerektiğini unutmayalım. Şunları hatırlayalım. Son bahçemi diye kodluyorduk bakın sevgili arkadaşlar. Son bahçemi. Neydi bunlar? Sanki, oysaki, meğer ki, belki, halbuki, çünkü, madem ki ve illa ki. Bakın arkadaşlar, burada yazdığımız ki'ler bitişik yazılmalı. Buna çok dikkat edin. Öyleyse yazım yanlışını üç numaralı cümlede belirlemiş olduk. Peki diğer cümleleri de hızla bir okuyalım.
Bu alanlardaki bilim adamlarının araştırmaları ve yorumları yanında şiirle, sanatla, felsefeyle ilgilenenlerin de söyleyecekleri vardır dedik. D bağlacını ayrı yazdık. Oldukça doğru bir ifade. Dikkatli olun, bu D bağlaçlarına gözden kaçırmayın. Ve beş numaralı cümleye baktığımızda Yunus'un şiirleri her şeyden önce bir dil malzemesine dayanır. Bir sesi, bir kurgusu, kendine özgü bir üslubu vardır derken yine bir yanlışlık yapılmadı. Öyleyse illaki sözcüğünün ayrı yazılması, ki'nin burada özellikle ayrı kullanılması yazım yanlışına sebep olmuştur. Doğru cevabımız C seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Evet sevgili öğrenciler, devam edelim yazım kurallarının sorularını çözmeye. Evet, iki bin yirmi bir T Y T sorusuyla şu an karşı karşıyayız. Aşağıdaki cümlelerde yer alan birleşik sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır şeklinde yöneltilmiş. Arkadaşlar, bitişik yazılan birleşik kelimeler de var, ayrı yazılan birleşik kelimeler de var. Her birinin onlarca kuralı var. Hemen başlayalım. A seçeneğinde ilk cümlemiz ne demiş? Gezdiğimiz yerlerdeki nesnelerin üzerine onların hak ettiği heyecanı duymamızı sağlayacak sorular iliştirilmemişti. Şimdi arkadaşlar bakın, hak etmek sözcüğünü herkes gördü. Hak etmek sözcüğünde hak ve etmek yani yardımcı eylemimiz var. Herhangi bir ses olayı var mı burada? Yok. Dolayısıyla herhangi bir ses olayı olmadığı için bu sözcüğün bitişik olarak yazılması yazım kuralı açısından yanlıştır. Dolayısıyla arkadaşlar hak etmeyi ayrı olarak yazmamız gerekirdi. Bitişik olarak yazdığımız için bakın hak etmek sözcüğü yazım yanlışı yapılmıştır. Zaten biz de yazımı yanlıştır arıyoruz. Öyleyse doğru cevabımız ortaya çıktı. Gelin hızla diğer seçeneklere de bir göz atalım. Bütün bu güzellikler onlar, onları göreceğim için kendimi ayrıcalıklı addetmeme rağmen bende kayıtsızlık uyandırıyordu. Bakın arkadaşlar, addetmek ifadesi Arapça bir kökenden ad sözcüğünden geliyor. Saymak anlamındadır. Dolayısıyla addetmeme rağmen ifadesinin yazılışı doğrudur. Bitişik olarak yazılır. Peki C seçeneğine bakalım. Nehri ve vadiyi seyreden iki kişi o anda yalnızca doğayla değil birbirleriyle kurdukları dostluğu da dönüştürmekteydi derken bakın önce seyretmek sözcüğü var. Arkadaşlar seyir sözcüğünü hemen aklımıza getirelim. Bakın seyir sözcüğüne yardımcı eylem getirdik ve i'nin düştüğünü gördük. Dolayısıyla ses olayı gerçekleşti, bitişik yazdık, doğru. Peki birbirleriyle derken sevgili arkadaşlar bakın bir sözcüğümüz daha var burada, birbirleriyle. Evet, biz birleşik sözcüklerden bahsediyorduk. Biri Birileriyle ifadesi aslında bu. Dolayısıyla bir i düşmesi var. Hemen ne yaptı sözcüğümüz? Bitişti. O zaman bu da doğru oldu. Peki D seçeneğine baktığımızda bize hükmeden mutluluk arayışı ise bu arayışın dinamiklerini açığa çıkaran etkinliklerden biri seyahatlerimizdir. Evet arkadaşlar, hükmeden derken hüküm sözcüğünü gördük. Bakın hüküm sözcüğü yardımcı eylem aldı. Hükmetmek ifadesinde bir ünlü düşmesi gerçekleşti. Yine bitişik olarak yazdık. Ve E seçeneğine baktığımızda merak bazen uzun mesafeleri birleştiren küçük halkaların oluşturduğu, insanı cezbeden bir zincir gibidir. Arkadaşlar cezbetmek sözcüğü, ilgi çekmek. Aslında sözcüğümüz cezb sözcüğü ve yardımcı eylemi aldığında ne oldu? P'nin B'ye dönüşmesi, yani ünsüz yumuşaması gerçekleşti. Dolayısıyla bunun yazımı da yine bizim için doğru oldu. Evet, ne demiştik? Yukarıda da bizim için hükmeden ifadesinin altında çizelim, belirleyelim, şöyle net bir şekilde görülsün. Bunların yazımında herhangi bir yanlışlık yapılmamıştır. Hak etmek ayrı yazılacağı için doğru cevabımız A seçeneğidir sevgili öğrenciler.